Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde GIMP'te sayfa kıvırma efekti nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Şimdi bende görüldüğü üzere böyle bir takvim resmi var. Ee, zaten sayfa kıvırma efektleri de bu tür işte takvimlerdir, etkinliklerdir. Bu tür şeylerde genelde kullanılıyor. E, tabii sizler istediğiniz belgede de kullanabilirsiniz. Şimdi e, bu işleme geçmeden önce bu takvimi bir e, öncelikle çoğaltacağım. E, çoğaltmadan önce isterseniz aracı bir süzgeçlerden tanıyalım. Bir süzgeçlere geliyoruz. Burada bozulma diyoruz. En altta sayfa kıvırma vardır. Buraya tıklıyoruz. Hemen araç kutumuz açılır. Kullanımı oldukça basit. Yukarı sol, yukarı sağ, aşağı sol, aşağı sağ şeklinde e, kıvırma efektleri var. Yatay mı e, yoksa dikey mi kıvrılması var. Kıvrımın altında bir gölge gösterme seçeneği var ve ayrıca e, bu kıvrıldığı zaman kıvrıldığı bölümün arka tarafı hangi renkte olacak? Bunları belirleyebiliyorsunuz. E, matlık derecesi de belirleniyor. Bir tek eksik gördüğüm yan hani kıvrılma derecesini ayarlayamıyoruz. Burada kendisi otomatik olarak bunu belirlemiş. Keşke kırılma, e, kıvrılma düzeyinde belirlemiş olsaydık. Şimdi mesela aşağı sağ dediğimiz zaman bir tane örneğini görelim. Diğerleri aynı olsun. Bakın böyle bir kıvırma efekti oluşturdu. Bunu yeni bir katmana taşımış oldu. Sağ tarafta görülmekte. İşlemi geriye alalım. Başka tekrardan. Bakın burada yeniden göstermek için Shift Kontrol F'ye basıp yeniden açabiliriz araç kutusunu. E, örneğin yukarı soldan bir kere de böyle bir katlayalım. Bu sefer böyle bir katlanma oluyor. E başkaca neler yapılabilir? Yataya örnek verelim. Aşağı sağ olsun ve yatay olsun. E bunu nasıl katlıyormuş? Bu da bu şekilde bir katlama yapıyormuş. Şimdi e, burada ben e, dikey konumda katlamayı tercih ediyorum. Ön alan renkleri demiş. Burada siyahla beyazın karışımını arka tarafa ekliyor. Örneğin burada siyah yerine ben ne yapayım? Herhangi bir şöyle mavi tonlarda bir renk belirleyebilirim. Diğeri de beyaz olabilir. E sonrasında kontrol F ile sayfa kapla, e, katlama efektini veririz. Bakın mavi ile beyazın tonlarında katlama yapmış oldu. Geriye alalım. Herhalde sağ altta değil. Evet, aşağı sağda dikeyde olursa daha iyi olur. Tamam diyelim.
Evet, görüldüğü üzere böyle bir ton vermiş oluyoruz. Ayrıca geçişleri de kullanabiliyoruz. Tekrardan şöyle bir işlemi geriye alalım. Geçişler nasıl kullanılabilir? Örneğin burada ön alan, art alan rengi mavi ve beyazdı. İkisini harmanlayarak kullanıyordu. E, geçerli renk geçişi demiş. Renk geçişleri de nerede? Burada. Birçok renk geçişi var. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Mesela neyi alalım? Şurada bir bakalım. Farklı farklı renk tonları var. Hangisi olabilir? Özel var, abstract var. Birçok rengi birbirine karıştırabiliyor. Örneğin burada soyutu seçmiş olduk. Bir de böyle yapalım. Tekrardan e, Ctrl Fade zannedersem bir uygulayalım bakalım. Şu anda aynı oluyor. Çünkü herhalde araçlardan geçişi eklemedik. Evet. E, geçerli renk geçişi diyelim. Bakın burada da burada hangisini seçmişsek ona göre bir geçiş hazırlıyor. Örneğin bunu seçtik. Tekrardan Ctrl F ile oluştururuz. Bakın yukarıda yeni bir katman olarak bunu ekler. Dilediğinizi belirleyebilirsiniz. E, siyah beyazlar da var mesela. Şöyle bir geçiş. Bunu da ekleyebilmek mümkün. Dilediğinizi dediğim gibi buradan kullanabilirsiniz. Artık denemesi size kalsın. Başka bir seçenek daha vardı. Ona bakalım. Ne vardı burada? Geçerli renk geçişi ters çevrilmiş. İlginçtir. Şu anda böyle yaptı ama pek bir fark göremedim. Şöyle bir kapatalım bakalım. Alttakine bakalım. Evet. Bir tarafta parlaklıklar bu bölümdeyken diğer tarafa geçmiş. Bakın. Yani ters tarafa alıyor. Ters çevrilmiş de böyle. Şimdi bunların hepsini bir geriye alalım. Bir proje oluşturalım isterseniz. Tamam, aracı tanımış olduk. Nasıl bir şey yapabiliriz? Örneğin burada e, takvimde bir sayı seçelim. Bu sayılarda belli yerleri mesela renklendirelim. Misal e, bulanık seçim aracını aktif hale getirelim. E, burada eşiği birazcık artıralım. Ne olsun mesela? Burada e, beşi ve altısını bir seçebiliriz. Shift'e de basılı tutarak altıyı da seçelim. E, burada rengi kırmızı yapalım. E, ardından e, düzenleye geliyoruz ve Ö A rengiyle doldur diyoruz. Shift Kontrol A ile seçimi bir kaldıralım. Burada e, bu takvimimizde beş ve altıda diyelim ki önemli bir gün e, oluşturmuş olduk. Şimdi bu takvimden biz ne yapalım? Şöyle sağ tıklayalım üzerine, katmanı çoğaltalım. Evet, takvimi çoğalttıktan sonra alttakini seçiyoruz. Bu sefer burada da bazı renklendirmeler yapacağız. Üsttekini önce bir kapatalım. Sadece alttakinin seçilmiş olduğuna emin olalım. Bulanık seçim seçilmiş haldeyken bunları da mesela yirmi üç ve yirmi dördünü örneğin şöyle bir seçelim. Düzenleye gelelim. Bunları da ön alan rengiyle dolduralım.
Ardından Shift Kontrol A ile seçimi kaldırabiliriz. Şimdi üsttekine geliyoruz. Bunu görünür kılıyoruz. Burada bir katlama yapacağız. Shift Kontrol F'ye basıyoruz. Katlama etkisi, daha doğrusu sayfa kıvırma etkisi araç kutusunu açıyoruz. Burada geçerli renk geçişi demiş. Bunu alabiliriz. Bu arada geçerli renk geçişimiz ne olsun? Kırmızıdan beyaza geçen olabilir pekala. Bunu seçmiş olduk. Şurada araç kutusunu tekrardan açalım ve buradan belirleyelim. Tamam diyoruz. Bakın şimdi böyle bir katlanma efekti vermiş olduk. E, üst taraftaki takvimde e, günün beşinci ve altıncı e, günleri özellikle belirginken e, takvimin alt kısmında da yirmi üç ve yirmi dördüncü günler belirgin bir halde görünmekte. Sizler de böyle bir proje pekala yapabilirsiniz. E, burada tabii renklerin tercihi tamamen size kalmıştır. E, çok farklı renkler kullanabilirsiniz. Belki dokular da kullanılabilir. Bunları denemedim. Böyle güzel projeler ortaya çıkartabilmek mümkün. Başka neler yapılabilir? E, tekrardan Shift Kontrol F'ye bir basalım. E, burada e, ne vardı? Matlık vardı. Bu matlığı iyice düşürelim bakalım. Şöyle tamam diyelim. E, bu bölümde şöyle geriye alarak yapmak daha iyi olur. Çünkü katmanlar üst üste geldiği zaman bunu göremeyebiliriz. Evet, tekrardan böyle e, matlığı sıfırdayken bu şekilde denemekte fayda var. Bakın şimdi sayfanın matlık derecesi bayağı bir düştü. Kıvrılan sayfanın bu bölümleri aşağıda da, yani alt kısımdaki bölümde de gözükmekte. E, tekrar geri alalım. Bir bakalım. Başka bir de gölge var zannedersem. Matlığı artırabiliriz iyice. Kıvrımın altındaki gölge diyor. Buna bir bakalım. Evet, bu da gölgeyi tamamen kaldırıyor. Bir diğerinde gölge vardı. Şuralarda gölge geliyordu ve katlanmayı daha belirgin bir hale getiriyordu. Benim size tavsiyem tabii ki gölgeyi açmanız. Geriye alalım. Bir kere daha bakalım. Evet, kıvrımın altındaki gölge diyelim. Belki biraz bunu şeffaf yapabiliriz. Daha havalı olması açısından böyle bir efekt de verebiliriz. Evet arkadaşlar, böylece bir Gimp dersinin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki Gimp derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.